Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Happy Center'dayız. Ee, Eva'nın eksikleri vardı. Onları alacağız. Bir de evin de birkaç eksiği var. Onları da almak için e, buraya geldik. Şimdi tekrar mama bölümündeyiz. Bakın Aptamil biz ne kadar almıştık arkadaşlar. Bu indirimli hali dört yüz yirmi olmuş. Ee, şimdi Bebelac alıyoruz. üç yüz kırka düşmüş. iki kutu.
üç numara değil miydi?
Bu iki numara altıncı ay yok. Aptamil'i üç numara kullanıyor. Bu altıncı aydan itibaren. üç de bir yaşından itibaren. Şimdi bundan iki tane alıyoruz. Şimdi şöyle kız kardeşime diyorum, ablam daha doğrusu. Bebişine de bir numarasını alacağız. Ee, bunun iki kutulu yoktu. Bundan iki tane alacağız. Fiyatı yüz seksen lira arkadaşlar. Şimdi bebek al-, bezi alacağız. Normalde Pure and Soft alıyoruz ama burada yoktu. E, ihtiyacım da var hemen. dört numarasını alıyorum. Normalde Pure and Soft'ta beş numara kullanıyoruz ama bu on dört kiloya kadar olduğu için e, o yüzden bunu alacağım. Fiyatı ne kadar da Özlem?
Yazmıyor. yüz küsürdür yani.
Yazmıyor mu? yüz altmış dokuz lira herhalde.
yüz yetmiş vardır.
O tarz bir şey olması lazım. Şimdi bir tane Domestos hijyenik köpük alacağız. Annemler hiç denememiş ama burada da indirime girmiş bayağı ve gerçekten hiç ağır kokmuyor. Mükemmel bir ürün. Bundan bir tane alıyoruz arkadaşlar. Cips alıyoruz. on dokuz yirmi beş fiyatı. Bunun tadı çok güzel oluyor. Acılı arkadaşlar.
Yoğurtlusu.
Şimdi Lay's alacağız. Lay's'in yoğurtlusu. Şöyle yoğurtlu var sanırım.
Neyse.
Şu.
O kuru.
O güzel değilmiş. Düz Lay's falan var Özlemciğim. Onlardan belki alabiliriz. Şimdi Ruffles'tan yola çıktık. <laughs> Peynir ve soğan aromalı.
Ama şu alalım.
Şunu mu? Onun havası daha çok inmiş Özlem. Bunun havası inmemiş. Bunu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi A yüz bire geldik. E, çekirdek alacağız. Orada çok pahalıydı çekirdekler. E, buradan otuz dört buçuk. Şimdiki paket alıyoruz. Şimdi şöyle şu normal olandan alıyoruz. Bunların tatları çok güzel oluyor çünkü. Şöyle bir tane de dondurma alıyoruz. Güzel oluyor çünkü. Burası böyle züccaciye gibi yapmışlar. Bayağı güzel şeyler var. Şurası da oyuncak diyarı. İnanılmaz güzel şeyler var. Ee, özellikle şuna bayıldım. Ee, göstereyim size de. Şu Fisher Price'ın ilk, e, mutfağım olan bölümü. Fiyatı da iki yüz T L arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, şöyle küçük bir tane, bir, bir diğeri bir tık daha büyüktü. Böyle oynasın diye, e, bir tane bebek alıyorum. Fiyatı da elli T L'ydi. Arkadaşlar eve geldik. Ee, şimdi de kardeşim bir ortam hazırladı bize. Film falan izleyeceğiz. Evoş'u da uyuttum. Şimdi neler hazırlamış size onu göstereyim. Şöyle baklava. Ondan sonra aldığımız cipsler ve çekirdek. Şimdi maden suyu getirecek. Biz bir film izleyelim.
Bir başka günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'daki son günümüz. Ee, yarın öğlen yola çıkacağız. Ee, annemi yarın göremeyeceğimiz için, işte olacağı için e, bugün güzel şeyler yaptı, börek yaptı. <laughs> Onu çekemedim size.
Evet, börek yaptım.
Zaten daha önceki videolarımızda vardı. Oradan da bakabilirsiniz. Patatesli börek yaptık. Eva da yedi, ayran içti.
Tekrar gösterebilirsin. Değil mi anne?
Evet. <laughs>
Benim kızım gidiyormuş. Anneannesi ne yapacak? Hı, çok özleyecek, çok.
Şimdi biraz parka gidelim, dolaşalım da hem yediklerimizi de eritmiş oluruz. Eve geldik. Eva'ya size söyleyeyim, böyle önden iki tane daha dişi çıktı. Evoş.
Ezgi'ciğim bu iki kere de hak.
Eva. Gel otur hadi. O senin üstün. Gel otur. Öf. Öf. Bana ne yap? Bana ne? <laughs> Otur. Heh, oturarak yap. Belli olmuyor ama. Otur. Nasıl oturuş bu? Heh. Eva. Gel.
Eva çay yapar mısın? Çay yap. Aa.
Bana ne mi diyorsun?
Öp anneanneyi. Öpücük yok mu? Öp anneanneyi hadi. Oo, kurban olurum.
Öp deyince <laughs> yalıyor.
Kurban olurum. Gel çay yapalım.
Bana ne mi yapıyorsun? Bana ne? Bana ne?
Çay yap, dede geliyor dede. Hadi dede. Bebek gitti. Bebek yok.
Alkış yap Eva.
Aha Özlem geldi, koş.
Ö- Özlem teyze geldi.
Özlem. Aa Özlem.
Hadi gel Özlem teyze gösterelim seni. Evet, hadi gel. Kim geldi? Özlem teyze geldi. Koş. Koş.
Böreği de size göstereyim. Annem kurumasını peçete koymuş. İki tepsi yaptık. Şöyle patatesli. İnanılmaz güzel oldu ve yağlama olarak açtık yani. Küçük küçük yaptık. Ee, yağladık. Sonra elimizle açtık. Arkadaşlar havalimanına geldik. Ee, daha bizim uçuşumuza çok var. Erken <laughs> gelmiş bulunduk. E, şimdi oturuyoruz. Eva'yı da şöyle bir e, böyle ağzı <laughs> boş durmasın diye bisküvi verdim. Şimdi böyle bekliyoruz. Kapı numarası bile belli değil. E, o yüzden e, ben, ben size böyle bir merhaba demek istedim. Böyle video parçalı parçalı oldu ama inanın ancak böyle olabildi. Kusura bakmayın. Eva. Eva. Kime bakıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu? Elinde de bisküvi var. Ay yorulduk vallahi. Yorulduk vallahi. Arkadaşlar işte eve hemen market turu. <laughs> Çağrı pizza istedi.
Yavaş.
Ay, pizza malzemeleri almaya geldik. Evoş'u da koyduğumuza göre bizim alışveriş başlasın.
Hı.
Çağrı şimdi bir tane mantar alıyor. Ne kadar aşkım?
Ee, otuz lira. Ve yirmi dokuz yetmiş beş.
otuz T L. Şimdi Çağrı pizza için sosis aldı.
Sos aldım.
otuz altı T L'ye düşmüş kırk iki buçuktan.
Hmm, bak. Bir tane kaşar alıyoruz. doksan dokuz lira. Ve şöyle iki tane hindi salam mı alsak yoksa komple şey baton alalım aşkım ya. Şurada.
Şuradan o zaman.
Relita'nın.
Tam otuz beş T L.
otuz beş lira. Sucuk alıyoruz. doksan beş lira. Baton.
Şöyle yanına da patates yapacağız. Ee, kırk dört T L. Şunun da yeni gelmiş ama fiyatını bilmiyorum. Şöyle mutfağımkini alıyoruz.
Mısır alıyoruz. yirmi yedi elli. Bunu da pizzanın en üstüne koymak için.
Pizzanın içine en sonunda şu turşudan koyacağız. Jalapeno turşusu aşırı güzel oluyor. Acılı ama lezzetli. Gidiyoruz eve. Efendim. Eva'nın bebekleri burada. Bebeklere inanılmaz ama inanılmaz böyle düşkün. Ee, kuzeni olduktan sonra bebekleri daha iyi böyle sevmeye başladı. Bak şimdi perdeyi ısırıyor. Şunu da şoktan almıştık. Ee, böyle düğmeye bastığın zaman işte susadım, biraz kokuttum sanki. Bir tane de masal anlatıyor. Bu da biberonlu. Ne yapıyorsun? Eva bebek nerede? Bebeklerin nerede? Bebek nerede bebek?
Şu halkaları da geçirmeye başladı ama işte canı isterse. Canı istemezse geçirmiyor. Karışık tabii geçirdiği de. Al buraya koy Eva. Hop. Eva buraya at. Buraya at. Aferin kızıma. Bunu da at. Vaz mı geçtin? İşte böyle sıkılıyor hemen. Bebek. Hı, onu alayım ben. Çok ses yapıyor bu çünkü. Eva, bebeğin nerede? Bebek ağlıyor. Aa, bebek nerede? Bebek. Cici bebek. Tatlı bebek. Bakın bebeği öpüyor ama öpmeyi de tam bilmediği için yalıyor. <laughs> Ve asla ayrımcılık da yapmıyor. Birini öpünce diğerini de öpüyor. Evet. Şu da saçlıydı aslında. Ee, saçlarını ben yoldum. Çünkü kendisi yoluyordu. Şuradaki de geçen, e, bir baktım bebeği görünce gidiyor buradaki bebeği de öpüyor. <laughs> Aşırı tatlı olmaya başladı. Şimdi biz uzun zamandır sizlerle video çekmediğimiz için Eva'daki değişikliği çok fazla görmüyorsunuz. Değil mi kızım? Bebeği uyutacak mısın? Bir de bebeği uyutuyor. Eva. Bebeğe pış pış yaptın mı? Bebeğe pış pış yaptın mı? E, e. Hadi bebeğe pış pış yap. E, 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 e. Pış, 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 pış. E, e, e. Evet, e, e, e. Pış, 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 pış. E, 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 e. Pış, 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 pış. <laughs> Öp bebeği. Bebeğini öp. Hmm. Evet kızım, bebek çok tatlı. Ee, e, bebeği uyutalım. Diğer bebeği. Eva diğer bebek. Diğer bebeği de uyut. Bir ilk önce öpüyoruz bebeğimizi. Piş, piş, piş. Evet bebek kızım. Öpüyoruz. Piş piş yapıyoruz. E, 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 e. Piş, piş, piş. Halbuki ben ayağımda asla uyutmuyorum. Ee, kayınvalidem gösterdi. Ondan sonra sürekli böyle yapmaya başladı. Hayır, bu ipi bu kopartırım ya ben sonra. Ağzına almaya başladı. Ve şurada bir tane tuşa basıyorsunuz. Hı.
Bu şekilde. E, siz kitaplığı görmediniz. Bu babamın e, Eva'ya doğum günü hediyesiydi. E, kitaplarını dizdim. Daha İstanbul'dan getirdiğim kitaplar yok. E, onları da yerleştireceğiz. E, sonrasında da masa takımı geldi. Ablam da Eva'ya e, masa sandalye takımı aldı. Artık e, masa takımına Çağrı ne zaman kurabilirse o zaman kuracak. E, büyük ihtimalle kitaplığın yanına masa takımı olur. E, onun yanına da beşiğini koyarız. Ne oldu? O şu an e, düğmeye basıp duruyor bebeğini. Bebek konuşuyor mu? Evet, bebek konuşuyor. Şimdi ben gösterdim ya onu. O yüzden yapıyor. Kısaca şu anki durumlar böyle arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.